Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber Dying Light oynuyoruz. Görevlere devam ediyoruz. Muhammed, bu sefer de kanal açılışını sana bakıyoruz. Söz sende. Biraz konuş lan.
Merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz.
Hoş geldik değil mi? Öyle. Adem abi.
Evet, evet abi.
Abone olmayı ve de e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
O en sondu. O en sondu.
Göreve devam. Hayır, bu şimdi en baştan söyleyelim de sonuna kadar izlemiyorlar zaten.
Öyle mi?
<laughs> Öyle. <chuckles>
Tamam. Öyle olsun. Yusuf.
Bugün sizlerle yine bir atraksiyon görevleri.
İşimiz
Yusuf, seni takip ediyoruz. Bu görev sende.
Biraz sonra yamyamlar gelecek. Bak çabuk olmalısın.
Aa, bir saniye ya.
<chuckles> Aynen lan, hadi çabuk gelin hadi.
Ya hava kararmış hava. Ne oluyor lan? Bir ışıklanma geldi. Bir şey oldu. Allah'ım sana geliyorum. Aha, lambalar yandı. Biz ne yapalım biliyor musun? Bak, karanlıkta ben oynamayı sevmiyorum.
Hı.
Yatalım bir yere. Yatalım bir köşeye, kıvrılalım. Sabahın olmasını bekleyelim. Daha güzel olmaz mı? Salak salak sesler geliyor. Hoşuma gitmiyor.
Tamam, orada yatabileceğim bir yer yok, gel.
Geliyorum.
Oğlum bırak ya. Daha heyecanlı olur. Ne güzel işte.
Oğlum o ses ne lan?
I copy. What's wrong?
O ses Türk.
Ya benim benim evde bir kedi var. O miyavlayıp duruyor ya.
Benzin istasyonunu alıyorum ben. Gelin buraya.
Ta- tamam geliyorum.
Olur.
Rise has promised me two crates, Brecken. Two crates.
Ya hava iyice kararıyor.
I'm doing this shit as fast as I can, I swear.
Hava böyle kararmaması lazım ya. Tamam, alalım oraya yatalım. Bu nedir ya? Önümü göremiyorum çünkü, anladınız mı?
Tabii tabii.
La önümü göremiyorum, önümü önümü.
Tamam gel.
Korkuyorum demiyor da <chuckles> önümü göremiyor.
Ya tamam, korkuyorum, ne var? İnsanlar korkabilir.
Sen,
Götünden nefes alabilir.
İnsanlar korkabilir. Olur olur öyle şey.
sen ka- kahverengi mi giydin sen?
Kimse kahverengi gibi.
Evet, kahverengi kahverengi pantolonunu giymiş bugün.
Ben ben kahverengi giydim ki zombiler beni görmesin akşamları.
Olur öyle. Normal.
Yok, o ondan değil ama neyse.
Anlayan anladı onu.
Bir saniye, ben de anladım lan.
<chuckles> Helal olsun.
Benim pantolon beyazdı. Kahverengi mi olmuş?
<laughs> O zaman belli edecek. Oğlum bir saat mi uyuduk?
Bir saat olmaz.
Dur yat yat gel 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 yat.
Bekleniyor. Basın şu tuşa. Yeter, bir, bir saattir ne olacak? Oh.
Tamam hadi güneş açtı.
Gündüz oldu. Gönlümüz açıldı. Nereden çıkıyoruz lan? Burası nasıl bir yer?
Hadi oğlum buradan çıkıyorum ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Çatıdan bacadan çıkıyoruz. Hadi koş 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 koş. Bir görevi yapalım yeter artık. Şu A ile anlaşalım artık. Nedir ya? Ne?
Aa bize bak.
Ya paranın değeri kalmamış. Her yeri zombiler basmış. İnsan yok, bir şey yok. Adam paranın derdinde ya.
Oha ya, atlayama adama tekme atamam lan.
Bence bu adam bu paraları alıp sizce ne yapabilir?
Uçan tekme vuracaktım.
Ben olsaydım kaçardım. Ne lan A'ya gidiyor.
Ya yok ya, onu demiyorum. Şimdi bak.
Hı.
Zaten dünya çökmüş. Herkes zombi olmuş. Bu ağa, bu paranın peşinde ne, ne iş var? Ne parasıymış bu?
Oğlum karıştırma orasını ya. Yusuf ne yapacağını söyle şuna ya.
Çalışmış da. Dur bakayım. Kim lan bunlar?
Defolun gidin lan.
Lan ne kadar çok var.
Bu ne lan böyle?
I don't know, about halfway back, I guess.
Aha.
Oha, aşağıda uçan kaçanlar var.
Ah, why?
Oha.
Devam devam devam.
How is that my problem?
Nereye? Aşağı mı?
Evet.
Aşağıda çöp kutusu yok. Atlayacak mıyız? Atladık vallahi. Aa, kemiklerim kırıldı. Benim her zamanki gibi.
Ne yaptın lan? Ölüyor mu?
Ben yok. Şeye bastım da, bandaj bastım da az kalsın ölüyordum. Az kaldı yani. Kemiklerim kırıldı zaten.
Ölmem, ölmem.
Zombiyi kestim, gözüme kanı çık kanı fışkırdı ya.
Olur öyle şeyler. Yusuf yurmuğuna mı diyor ya.
Muhammed. Muhammed neredesin? Muhammed arkamdan gel.
Ne oldu?
Bir, bir kişi arkamdan gelsin.
Buradayım abi.
Me- mezarcı küreği var.
Geliyorum arkandan.
La vuramadım ya.
Mezarcı küreği mi?
Mezarcın kaç vuruyor? elli üç vuruyor. Bırak.
Bilmiyorum, ben aldım satarım.
Yürü yürü.
Hadi hadi.
Korean, I think I found your lost patrol.
Ben ona her türlü satarım.
Something ripped them limb from limb.
Hiç affetmem.
Kafasını kırdım vallahi. Oldu mu şimdi?
Yerlerde cesetler var.
Bu kim?
Cesetlerin altında anahtar mı ne bulacaksınız bakın.
Dur ben bakayım. Aha buldum vallahi buldum. İlk de buldum hem de. Kim aldı lan?
Ben aldım.
Tek seferde mi lan?
Not yet. Holy shit!
Vallahi Yus- Yusuf bulduğumu Yusuf aldı ya. Çok fenasın Yusuf.
<laughs>
Adam geldi bakın. Öldürün onu.
Okay, I got it.
Nerede lan adam? Hangi adam lan? Göremiyorum ben.
Aa, çatıda.
Çatının üstünde. Çatıdan çıksanıza şuradan.
Dur lan geliyorum.
Koş oradan. Koş koş koş. Zıpla.
O ne lan?
Zıpla. Öldür onu.
Seni var ya gebertirim ha.
Come on the here.
Kim aldı lan onu?
Tam silah.
Bir saniye, silah mı aldım? Aa. Kim aldı o silahı? Bir saniye.
Şurayı da alalım durun. Gel. Tamam aldım. Geri çık.
Evet.
Ben de alayım mı? Alamadım. Alsam iyi olurdu.
Oğlum ne biçim bağırıyor lan bu?
Onun kıçından kan alıyorlar da o yüzden.
Hadi gidelim. Devam.
Oha.
Madenci Mike var.
Madenci Mike mı?
Evet. Gel gel öldür.
Oha.
Gel Mike öldür.
Dur lan. Dur ben öldürürüm.
Silahın da var.
Aynen. Nerede lan Mike? Bana Mike'ı gösterin. Lan ben, ben, ben basamaktan çıkamadım lan. Mike ağzına sıçtım Mike. Lan. Ne oluyor lan?
Kafasına kafasına.
Ya. Oğlum kafasına kafasına yapıyor zaten. Mermi bitti lan. Oğlum kaç tane mermi vardı Allah aşkına ya. Şu silahı değiştireyim hemen. Kürekle. Kürekle ağzının ortasına vuracağım senin Mike mısın nesin?
Lan eşşoğlusu.
Şimdi vur bakayım. Kaskı kırıldı bak. Vur kafasına.
Vuracağım dur. Lan kaldırın beni.
Oha ne biçim vurdu lan bana?
Can bas can.
Ah.
Can bas.
Mike'ın kafasına vurdum. Ha geliyor Mike.
Uaa!
Lan küreğim yamulmuş ya. Aha. Ulan ne vurduysam var ya.
Sen mi vurdun acaba?
Ben vurdum. Son vuruşu ben vurdum. Ne oluyor lan? Of. Mike'tan bir şey çıktı. Neydi lan? Ne çıktı? Bir şey çıktı ama anlamadım.
Mike'dan sevgiler mi?
Ya benim küreğim yamuldu ya.
Ne yapacaksın oğlum şurayı?
So,
Ya lazım
Can bas. Can.
I think it's safe to say that Rice isn't the most
oluyor ya. Ne oldu lan?
Oha bu neydi lan?
popular person in town, huh?
O neydi?
No, but he is the most feared. And you know the old saying, it is better to be feared than loved if one cannot be both.
Oğlum bu Mike öldü. Hala şey mi yapıyor?
Ah, Machiavelli.
Vallahi anlamadım ki.
Correct. Smart fellow, that one.
Vur vur kafasına vur.
Öldü zaten oğlum ya.
Hadi gidelim.
Günah. Hadi going to.
Şu A, A nerede? A. Ağam. Hoş gelmişsin ağam.
Am. Hop. Kim lan o önden koşan?
Tırman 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 tırman.
Çüş ya, çüş ya.
Ya hadi be.
Koş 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 koş.
Yusuf sakin ol oğlum, ne yapıyorsun lan?
Delirdi ya.
Bu, buna, bu arada bunu sizin yapmanız lazım ha.
Yusuf sakin ol. Sakin ol oğlum.
Şu yaptığım var ya, level kasıyor.
Ciddi misin?
Ya küreğim kırıldı ya.
Evet. Her yaptığında puan geliyor bak.
Ben aşağı düştüm oğlum.
Puan gelmiyor mu her atladığında?
Yo.
Gelmesi lazım.
Seviye dokuz. Hiçbir şey olmuyor.
Nerede yazıyor ya? Benim seviye ye-
Hayır, artı yirmi falan geliyordur. Artı on.
benim ses benim seviye nerede lan? Yok mu?
O devam et, tebrik atacağım adam.
Tamam. Ben de depik
Kafasını kır. Hemen kafasını kırıyor ya adam.
dizimle vurdum. Dizimle tanıştırdım onu.
Aha.
Şahsına şahsı.
Of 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 of. Defol defol defol. Yeter lan.
Oha, bacağı patladı.
Yeter artık ya. Vallahi yeter. Bıktım ya. Hadi gidelim.
Hadi git ah.
Ya bu kürek. Kürek işi olmadı ya. Oh yeah.
Oy.
Oh yeah.
Yeah. Come on.
Defol. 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 What?
Lan gel.
Lan. Lan ısırdı beni birisi. Biri beni ısırdı.
Muhammed sen gel. Muhammed karışma onlara gel.
Bak bak ölüyorlar. Bak zehirden ölüyorlar.
Kim zehirledi lan? Kim osurdu oraya? Iy.
Oğlum yeşil yeşil iğrenç ya.
Ya canım gitti ya.
İyi. Ha girelim içeri hadi.
Hadi hadi. A, A nerede? A.
Agaya beleş.
Gelsene. Ne oldu lan?
Gelsenize.
Yusuf, Yusuf diyor.
Lan A oradaymış ya. Kerim seni
All right, here are the blueprints.
Excellent.
Severim.
You're a lot more dependable than most of these drunks.
<laughs>
Ya.
Rais is waiting for you. Maybe we can work together again sometime.
God, I hope not.
Muhammed şunu bas konuştan çıkar ya.
Abi arkada çok ses var.
Öyle mi diyorsun?
İnanılmaz.
Ne diyor şimdi, kapıya mı git diyor.
Ben de.
Hadi gelin içeri gelin. Bu seferki görev içeride. Kerim'i gördük. Selamı verdik.
Evet. Kerim'i sevdik.
Take your whole army.
Hadi bakalım.
Bak gördün mü?
Understand?
O ne lan?
I give you shelter, bread, women, bullets, and you
Lan o, kaf o kafadan istiyorum lan.
Sağ.
cannot
E, bu, bu sefer kimin kafa şey elini parça yapıyorsunuz, kesiyorsunuz?
I should send every one of you to the pit.
Galiba bizim elimizi kesecekler. Oğlum çok pis bakıyorlar.
Ah, the Tower
Lan
Oku aşağı oku.
Lackey returns.
A
Do you have something for me, friend?
Yes, I do.
Kulenin ayakçısı.
Now it's time for you to give me what you promised. Two crates of Antizin.
antizin. Getir şu antizini. Başım dönüyor zaten.
I think not. Your loyalty to the tower is nothing but blind obedience, Crane. A coward's submission to false hierarchies. You follow their rules as thoughtlessly as you follow mine, like a good little dog.
Look, we had a deal.
Your people need the antizin. Now, more than ever, I would surmise. But a man who follows someone else's rules is no man at all. Here, I will allow you this much.
You promised me two crates of it. This is only five vials.
If you want more, I present you with an opportunity. The athlete, the Scorpion, Jade Aldemir.
Psikopat lan bu.
She's one of your number. Bring her to me.
Boş duranı sevmiyor.
I have an arena where men fight for our amusement.
Hmm.
I would have this Scorpion fight for us. I'm curious how long it will take for someone of her caliber to, uh, break.
What? No. No, forget it.
Adamın çok erotik
I'm not doing it.
I hear much conviction in your voice, Crane.
konuşuyor.
You have not yet made your choice, I can tell.
Vallahi nasıl konuştuğunu bilmem de. Adam fena şey yapıyor.
Will you be a dog and save the dwellers of the tower?
Şunu ağzımdan çeker misin?
Or will you be a man and save the maiden?
Sana istediğini getireceğim. Bak ağzımdan çek yoksa seni öldürürüm.
Oğlum köpek dedi lan adam bize.
Go and think about it.
Senin suratına sıçayım.
Bu gerizekalıyı da gebertmek lazım ha.
Ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Onun götü kalkmış bayağı.
Oğlum video alıyorsan biraz düzgün konuş.
Doğru.
Bizde öyle küfürlü laf yok yani.
Adam kanalizasyon deliğinden çıktı ya. Abi çekil. Ya ben burada ölüyorum. Siz neredesiniz ya?
Sen de oğlum ya.
B'ye bas.
Muhammed benim, Yusuf benim silahlar kötü oldu. Bana bir yol göstermen lazım. Ben bunları tamir etmem lazım.
R'ye bas.
Olmuyor da materyal yok. Ne diyor? Ne yokmuş? M- metal parça yok.
Lan nerede buluyoruz bu metal parçaları?
Loot yaparken zombilerin üstünden bile çıkıyor.
Nasıl lan? Ben o kadar zombi kestim ha.
E geleceğim mi artık buraya?
Ben buga mı girdim lan?
Ben geldim zaten. Ha, illa buraya mı gelmek lazım? Tamam.
Biri geliyor, biri gidiyor.
Gelsene buraya.
Bir dakika oğlum ya, buga girdi benim adam. Silahım görünmüyor.
Kim nereye girdi?
Hayır, güvenli bölge olduğu için.
Tamam tamam. Yok yok şeyde, öbür trenin üstünde.
Crane here.
Ha.
Report.
Look, I'm no longer cooperating with Rais. He wanted me to kidnap Jade Aldemir and dump her with him so he can make her fight in his pit.
Yes, and? Was that it?
What do you mean, was that it? I'm not a fucking human trafficker.
You seem to have forgotten how much is riding on this file, Crane. If Rais wants one girl, then give her to him. You'll be there to keep an eye on her, won't you?
What the... What the fuck kind of humanitarian outfit are you guys?
Lan ne?
And for that matter, if this
What the fuck?
Yo yo, yo herkes kafayı yemiş.
project file can save the world, why keep it a fucking secret?
Bu devirde
We're not paying you to be insubordinate, Crane. Get this done.
insan babasına bile güvenmez.
Oh, fuck you, asshole.
Yusuf şu parçalardan bul bana.
Fuck, lanet olsun diyor.
Ne istiyorsun ya?
Metal parça.
Gel.
Kürek istiyor.
Geliyorum.
Geliyorum deyip tersi koşuyorsun ama.
altı dolar verdin ya.
Heads up, everyone. This is Alfie.
Atıyorum buraya.
Just lost gas at the tower, and as far as I can tell, the whole city has too.
Nereye atıyorsun? Neredesin?
Ha, Yusuf şey öldü.
Any guess what happened?
Muhammed öldü.
None.
Ta neredesin lan?
And our gas man Jeff up and quit on us last week. He's kind of irreplaceable.
Ölmedim ya burada.
Maybe I can track him down.
Nereye attın Yusuf hani?
Make maybe, definitely, and get on it fast.
Al.
Word is he's built up his own little fortress somewhere behind the train station.
Oo, Tuncer amca büyük bir şey.
Hı.
Şükür ya. Şu silahlarımı falan düzelteyim mi? Bu ne lan böyle? E, eskisi.
Oğlum yerden toplasana. Niye şey yapmıyorsun?
Yerde yok ki. Olsa alırdım zaten.
Nasıl yok?
Ya şundan bile çıkıyor ya. Şundan bile çıkıyor.
Ara üstlerini şeylerin, zombilerini öldürdüklerini.
Hepsinden dolar çıkıyor. Bu zombiler zengin hep.
Oğlum on beş dolar, on üç dolar öyle şeyler çıkıyor. Ne zengini. En fakir ezilmiş halk onlar lan.
Dolar çıkıyor. Dolar sonuçta.
Olsun oğlum, bunlar dolarla çalışıyormuş demek ki. İş yerlerinde eski.
Eski şeylerde dolarla çalışıyor.
Dağılır.
Dolarla çalışıyor.
Dollars.
Dolarla çalışıyor. Az kaldı.
Güvenli bölgeye giriliyor. Yeah. Kim o ölen lan?
Muhammed. Muhammed.
Muhammed. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
İyi misin? İyi misin?
Yok dostum. Çöp kovasına
Bacağım
Muhammed iyi misin?
düştüm, gene öldüm ya.
kaldır kaldır. Öldü lan o. Muhammed çık bir daha atlasana lan.
Oha.
Bir daha atlasana lan. Sen niye üstünü değiştirdin?
Dur buradan izleyelim. Gene ölecek bak. Bak bak gene ölecek. Lan defol git. Hadi
Ya
<laughs> Ben bir anda
Muhammed.
vallahi silahları yeniledim, kendime geldim ya.
bir yandan onlara bak.
<laughs> Yine gitti.
Tek atıyor. Ne oldu lan?
<laughs>
Öldü mü lan o?
Muhammed çık bir daha atladı.
İki adım atlayamıyor.
<laughs>
Vay.
Gel buraya Sinan gel. Muhammed'i izleyeceğiz gel.
Evet. Yaşar atlıyor.
<chuckles> Yaşar.
Hazır mısınız?
Adem abi sende.
Yaşar atlıyor. Tamam Yaşar atlıyor. Atlıyor.
Evet, geliyorum.
Atlıyor. Mükemmel bir atlayış.
Abi nereye düştüm?
Olmadı. Olmadı.
Hadi oğlum atla.
Şaka bir yana hemen geliyorum bak şimdi.
Hadi daha. Ne yapacaksın? Üçlü salto mu yapa- yapacaksın?
Dur, sürpriz geliyor.
Hadi Yaşar atlıyor. Atlıyor. Mükemmel bir atlayış. <laughs>
Kafayı duvara vurdu.
Tamam yeter bu kadar. Hadi gidelim ya.
Vallahi ne yaptın lan öyle?
Havada rovaşata çektim.
Brecken, this is Crane. Do you copy?
Havada rovaşata attı oğlum adam ne yapacak?
Brecken, do you copy? Shit. Jade, this is Crane. Do you copy?
Crane, how much antizin did you get?
Listen, Rais wanted me to... He's... Look, he screwed us, okay? I only got five vials.
What? Damn it! That's only a few days' worth. Listen, Crane, we've got a situation here.
on sekizinci katta salgın patlak vermiş.
There's been an outbreak on the eighteenth floor.
Biz burada kıçımızı
Give it to me.
So what happened?
parçalıyoruz.
One person turned and had a couple of other people trapped.
Aha, antizin mi veriyor?
Ee,
We could have sealed off that one apartment,
Şu ana
Evet ama
but
kadar neredeydin ya?
fırça yiyor.
Ben milletin köpeği olmuşum.
Brecken wanted to save as many lives as possible.
Daha yeni mi bana antizin veriyorsun?
It went bad.
Neyse.
Somebody had to make the call, and now we've lost the
oğlum arkada herkes zombi olmuş. Millet parçalıyor sağa solu.
Biz onlara veriyoruz bu arada.
entire floor, including...
O bize değil.
including a couple of kids.
Ben de ona getirmiştim zaten.
You'd better talk to Brecken.
Herkes yanlış anladı beni.
I have to get these meds to Lena.
Sen de yanlış anlaşılmayacak şeyler söyle.
Ha, bazen bu tür şeyler oluyor. Gel gidelim.
Dur oğlum ya. Polis.
Sonunda iki tane silah buldum ya.
Hadi ağanın yerine gelin. Neredesiniz?
Ne oldu lan? Senin,
Bırakın gelsin.
Buranın lideriyle konuşuyor.
senin kafanı kim kırmış kurban?
Bırakın.
This is where we get the announcements about the Antizin drops.
Ne izliyorsun televizyonda? Kırmızı Odayı mı izliyorsun?
And they've just stopped.
Oha!
Ha, bir daha bok bulursun.
YouTube'a YouTube'a video çekiyor o yüzden.
Lena had to step up. Maybe she should be in charge. What the fuck, Crane?
Beceremedi herhalde.
I'm no leader. I'm a goddamn parkour instructor.
P U B G'de ölmüş.
Wait, so all the free running... Wait, that was you?
Ama normal ölmemiş. Tavayla ölmüş.
P U B
Brecken, you showed these people how to survive.
Tavayla öldürmüşler bunu. Belli yani kafasında.
G, P U B G'de hileciler
Do you know what my pockets were full of when I showed up in Harran? Fucking business cards. I was hoping to drum up some more students. Maybe get enough so I could save up and buy a house. Instead of that poxy little flat I've been renting.
Ya paranın derdine düşmüşsünüz siz ya.
Listen, I'm gonna talk to Rais myself.
Parayı Harran'da mı kazanacakmış?
Whoa, whoa, h- hang on a minute. Brecken, these people still need you.
Surata bak lan.
<laughs> Onlar sendikalıysa bu da Harranlı oğlum işte.
Okay, just, just give me some time, all right? There's, there's gotta be another way. A better way.
Ney?
Kemal Sunal'ın filmi var ya lan.
Fine.
Ha.
I'll wait. But not for long.
He.
Ha.
Tamam kapat Sinan.
Öyle değil mi Ahmet?
Kapanışı yapabilirsin Sinan.
Şimdi bitti mi yani görev? Bu kadar mıydı?
Evet, bu görevi bitti. Diğer görev var şimdi bundan sonra.
Evet.
Diğer video.
Allah'ım ya. İyi tamam. Şöyle balkonda güzel bir hava alalım. Ondan sonra bu bölümü de bitirelim.
Evet.
Yarım saattir oynuyoruz. Yeter bu kadar. Bir şey diyeceğim. Buradan aşağı atlanıyor mu? Atlayayım mı?
Ben atlayacağım.
Atlansa var ya atlardım ha. Vallahi atlardım.
Gel o zaman. Ama level level düşersin.
Tenekesi vardır oğlum ya.
Gel. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel.
Sen atlayabiliyor
Beni
Gelin abi
musun?
gör. Gör beni.
çatıya çıkalım o zaman.
Gör beni.
Gelin.
Gör beni.
Nereye?
Görüyorum. Görüyorum.
Ay çatıdan atlayarak şey yapalım Sinan aynen.
Finally, I get to do some actual good.
Çatıda şey vardı, çöp tenekesi vardı.
Çatıda şey vardı ya. Çöp tenekesi değil. Neydi lan o?
Yani çöp kutuları falan oluyor ya.
Aa, görevin devamı ya bu.
Ya görevin devamını istemiyorum.
Hadi be.
Bu bizim büyük patron değil mi? Evet, bu baştaki patron işte Rahim.
Rahim? Rahim, what are you doing up here?
Rahim Sterling.
Hey, Crane.
Rahim çok kötü yerde oturuyorsun.
Can I trust you?
How much you had to drink, kid?
Ağzını sıkı.
Bir de sarhoş.
Can I or not?
Yeah, yeah, yeah. What's up?
See that skyscraper?
Sarhoş Rahim.
The scout found a volatile nest in there. We take that out, and then running missions at night, we could totally do that. So I'm thinking,
Orayı mı patlatacağız?
Rahim şimdi oraya gidemem Rahim.
if we plant it explosives.
Oh, Jesus, Rahim, you're not still on that.
Bugünlük bu kadar. Şuradan ağzımızın tadıyla aşağı atlayıp gebermek istiyoruz.
Crane, we have to do this.
Bırak bizi.
As long as that nest is there, we'll never be able to gather up enough antizin.
Bir şey diyeceğim. Rahim çok uç noktada geziyor ya.
It won't work.
Şuna bir vursak mı?
We make a good team.
Oha.
Gerizekalı.
Oh!
<laughs> Daha vurmadan
Don't
Oğlum bırak.
düştü.
drop me!
Ben
Bırak lan bırak.
Don't drop me!
Lan bıraksana. Bırak oğlum.
belliydi zaten.
Oh, fuck.
<laughs> Bıraksan oğlum.
<laughs> See? Told you we make a good team.
Ya oğlum niye tutuyorsunuz? İzlerdik şuradan ya. Aksiyon olurdu.
Vallahi ya.
Niye ya? İyi çocuk bu.
Bak korkudan korkudan kenardan bakıyor şimdi de.
Look, Rahim, we don't have any explosives. I mean, none. The closest thing to what you're talking about are Spike's firecrackers.
Tutunarak bakıyor. Az önce nasıl geziyordu?
That, that's impossible.
Ya korku böyle bir şey işte.
You don't know what it's like. All I can do is watch. Sit on my ass and watch everything happen and do nothing. I don't want to die here, Crane. Not like this, not helpless. If I go out, I'd rather go out doing something.
Bu fotoğraf mı?
What's this?
Neresi lan bura? Yani bizim köy.
I was set to fly out on Sunday.
Kars'ın karlı dağları çiçekli.
Ka- Kaliforniya değil mi bizim köy?
On Thursday, I already had my bags packed.
I'll... Get, look, I'll keep my eyes open, okay? If there's some way we can make this happen.
Whatever.
Adam doğduğu köyün resmini şey yaptı, yırttı, attı. Ne yaptın oğlum?
Ne yapacak oğlum başka?
Neyse. Evet. A- a- atlanacak nokta belli.
Hadi nereden atlıyoruz?
Oo, karşıda upuzun bir kule var.
Yusuf atladı bile oğlum ya.
Buradan mı atladı?
Ha. Neredesin lan Yusuf?
Uçuyor Yusuf. Ha- hala düşmedi.
Nasıl yani?
Tükürüyor hala havada.
<chuckles>
Neredeyim ya? Bakayım ben de.
Atladım atlamadın mı lan az önce sen?
Hayır. Yusuf atladı ya. Yusuf?
Hayır, burada burada.
B'ye basıyor.
Ne oluyor lan?
Hıyar.
Hadi teker teker gidiyoruz o zaman.
Yirmi gideyim. Hey.
<chuckles> Dur lan ben de deneyeceğim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ama çok tecrübe gidiyor ona göre ha. Çok atlamayın bence.
Valla. O zaman boş ver.
Evet.
Ya bir saniye.
<chuckles>
Kanalın kapanışına değer şimdi. Tamam mı? Kanalın kapanışına değer. Hep beraber atlıyoruz. Siz havadayken bir el
O zaman hepimiz hepimiz
Oğlum hep beraber hep beraber atlama.
sallıyorsunuz.
Geri dönmen Hep beraber atlarsan geri
Anlaşıldı mı? Bana bir, bana bir kafa yapın şöyle. Anlaşıldı mı? Hep beraber aynı
Ne
dönemezsin oğlum.
anda ka- ka- kafa sallayın.
yapalım? Ne yapalım biliyor musun? Sen aşağı atla. Sen aşağı atla. Yukarı bak, biz de peşinden atlayalım.
tamam.
Aynen. B'ye bas.
Ayıp ediyorsunuz ama ha.
Hayır, B'ye değil ya. Direkt kafayı kaldır yukarı, bizi görürsün.
Siz, siz atlayın, ben size bakayım.
Tamam hadi.
Ha?
Ya yürü git atla hadi, peşinden atlayacağız. Sen de yukarı bak.
Allah'ım çok büyüksün.
Yaklaşın.
Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Bir saniye. İtiyor mu lan sen beni? <laughs> Lan çek.
Git hadi.
Sen çekil.
<chuckles>
İtiyor musun lan? Lan.
Yürü git.
Hadi lan yürü git. <chuckles>
Az dur. Bir, bir şey deneyeceğim.
He.
Dur bir. Olmadı. Deneyemiyorum. Olmadı. Sıkıntı yok. Tamam. Atlıyorum. Atlarken arkama bakacağım.
Hadi atla.
Dur.
<laughs> Şşş.
Atlarken arkana bak, biz de peşinden geleceğiz.
Ya böyle atlasana direkt.
Bir şey diyeceğim.
Böyle atlasana.
Pus, pusu kurmuyorsunuz değil mi la bana?
Şöyle atla bak. Yukarı, yukarı bakıp atla. Bak dön böyle arkanı yukarı bak.
Oğlum ne pusu?
Tamam, anlıyor, anlıyorum.
Aynen.
Çekilin, atlıyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Hadi atla.
Bak, bak yukarı doğru öyle atla.
Şöyle, şöyle karşıma Ma Mehmet nerede?
Arkanda Muhammed.
Şu biriniz karşıma geçin. İki kişi görüyorum lan.
Buradayım.
Mehmet geç karşıma.
Muhammed hemen arkanda. <chuckles>
Burada. Burada.
Muhammed'le iç içe duruyorsunuz.
Mehmet içime girmesen iyi olur.
Muhammed orada.
Burada.
Yoksa seni de alır götürürüm ha.
Hadi oğlum atla artık ya.
Yukarı doğru bakıp atla hadi.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda...
Bir videonun daha sonuna geldik.
Şimdi aşağı düşerken ben bu kadar hızlı söyleyemeyeceğim. Belli yani.
Tamam oğlum söyle ondan sonra atla.
iki yüz otuz kilometre hızla yere çakılacağım. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. <laughs> Ölüyorum.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Çok çabuk öldüm lan. Bir daha hayatta yapmam. Bir daha hayatta yapmam. Bu neydi lan?
<chuckles> Arkadaşlar bugün de bu kadar. <chuckles>
<laughs> Ay neyse ya. Tamam mı?
Gel, gel şu çöpe atlayalım. Çöpe yukarı çıkalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Bizi izlediğin için teşekkür ederiz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
İzlediğiniz için de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.